Pitbull, Dogo Arjantin ya da Amerikan Bully yanlış ellerde birer canavara dönüşebiliyorlar.
İşte bu yüzden satışları yasak, ancak bu yasağı dinlemeyenler de çok. Bazı internet siteleri ve dışarıdan referansla üye olunabilen forumlarda köpek pazarları kurulmuş durumda.
Yasa dışı ticareti sahiplendirme ilanı adı altında yapıyorlar. İnternet üzerinden sözde sıcak bir yuva arıyorlar.
Genellikle tabii sahiplendirme yapılıyormuş gibi oluyor satış, yani paylaşımlar öyle yapılıyor.
Gerçekse iletişime geçildiğinde ortaya çıkıyor. TRT Haber ekibi alıcı gibi davranıp ilan verenlere ulaştı, satıcılarla pazarlığa girişti.
Hala var mı acaba, duruyor mu?
Evet, mikro egzotik bir tane dişim mevcut.
Hı hı. Ne kadar acaba ücreti?
Yani piyasaya göre üçte bir fiyatı. Ben kendi köpeklerimin yavrusu olduğu için uygun veriyorum. ABKC secereli, Papi Evra Amerika'dan geldi hazır. 4500 liradan vereceğim.
1600 değil, 20 bin liraya bulursan al o köpeği. Mavi gözlü albino.
Ha, o kadar.
5 sene önce 1600'e verdik.
Köpek tacirleri arasında yabancı uyruklular da var. Yavru pitbull için biçilen fiyat 500 avro. Üstelik masraflar için de ilave ücret isteniyor. Satıcıların birinci tercihi elden teslimatın yapılması. Farklı iller içinse kargoda kullanılıyor.
İstanbul'daysan eğer en uygun şeyle otobüs kargoyla geliyor. 350 lira tutuyor. Maliyet 350 lira. Otogardan karşılıyorsun direkt.
Yalnızca vahşi ırklar değil, evcil kedi ve köpekler de yasak olmasına rağmen internetten satılıyor. Üstelik çoğunun üretimi merdiven altı yerler.
Çift çift alınıyor bu hayvanlar ve sürekli doğurtmak üzerine kurulu bir düzenleri var ve hayvanın hiçbir değeri yok.
Tehlikeli ırkları üretip satanlara 14.982 lira ceza kesiliyor. Ancak yaptırımlara rağmen satışların önüne geçilemiyor.